Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle videonun sonundaki bitiş ekranını size de yapımını göstereceğim. Haydi videoya geçelim.
Whole team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wobbing, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing, wobbing.
Arkadaşlar, Google amcamıza giriş yapıyoruz hemen. Ardından canva.com tasarım kısmına giriyoruz. Bu ilk ücretsiz işbirliği yapın ve muhteşem grafik tasarımları oluşturun kısmına ilk linke tıklıyoruz. Ve Canva linkimize tıkladıktan sonra Canva amcamız açılıyor. Hemen bu tasarım oluştur kısmına tıklıyoruz. Buraya YouTube kapanışı yazıyoruz. YouTube kapanışı. YouTube kapanışı. Hemen alt tarafta çıkmıştır zaten. 1920'ye 1080. Hemen yan tarafta tasarımlar bulunuyor. Buradan bitiş ekranı seçebilirsiniz kendinize özel. Tabi kendinize özel seçseniz kendinize özel de yapabilirsiniz ama ilk önce 20 saniye ayarlamamız lazım arkadaşlar buradan. 20 saniye ayarlıyorum hemen. 12, 16, 18, 19, 20 saniye ayarlamamız lazım ki çünkü 20 saniye bitiş ekranları oluyor. Şöyle 20 saniye bir tuturabilsem. Heh. Tamam. Yukarıda da şurada da 20 saniye olması lazım. Burada da 20 saniye olması lazım. Evet. 20 saniye ayarladık gördüğünüz gibi. Sonra arkasından hemen buradaki tasarımlardan ben seçeceğim. Ücretsiz olanları seçeceğim. Arkadaşlar ücretli olanlar da var. Şuradaki bir taç işaretli olanlar da ücretli oluyor. Hemen bir tasarım seçelim, hemen kendimize en aşağıya doğru inelim. Yukarılarda güzel tasarımlar yok. Şöyle hangisini seçsem acaba? Hangisini seçsem acaba? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Şunu seçeceğim. Pembe. Ama bu pro'muş. Bak gördüğünüz gibi pro. Taç işareti var. Görmemişim. Şu ücretli mi? O da ücretli. Bu da ücretli.
Ücretsiz yok mu? Ücretsiz var. Arkadaşlar var. Ücretsiz var. Aşağılarda. Şu aşağıya doğru inelim. Bu arada 30.000 like istiyorum arkadaşlar. 30.000 like basın. Gömün like tuşlarına. Gömün. Haydi bakalım. Hemen aşağıya doğru inelim. Şu güzel mi? Bunu yapmıştım bir ara. Şu güzele benziyor. Bunu istemiyorum. Güzele benziyor dedim ama hiç istemiyorum. Güzele benziyor. Hangisini yapsak acaba? Pro. Pro, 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 pro. Ücretsiz olanlar var. Ücretsiz olanlar var. Ücretsiz olanlar var. Şu olabilir mi? Bu da pro. Başka, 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 başka ne olabilir? Ne olabilir? Hangisi olabilir? Bunlar da pro. Kendiniz de tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buraya bakarak kendiniz de tasarlayabilirsiniz. Ben tasarlamak istemiyorum. Tasarlanmış olanlar hoşuma gidiyor ama bunlar fazla güzel değil. Kendimiz tasarlayabiliriz bir ara. Bir ara. Bu ücretli mi? Ücretli mi? Ücretsiz mi? Belli değil şu an. Güzel bir seçeyim hemen. Bir tasarım. Seçemedim gitti zaten. Hemen aşağı doğru inelim. İnelim, inelim, inelim. Haydi 30.000 like bekliyorum arkadaşlar. Şu beğeni tuşuna gömün. Gömün arkadaşlar. Haydi bakalım. Şu tasarım kısmında güzel bir içerik olması şartıyla güzel bir bitiş ekranı olur inşallah. Ve sizlere de yardımcı olduysam bana ne mutlu. Şu bitiş ekranında ücretsiz kısımları bulamadım ya. Neyse bir bakayım. Başka var mı? Yok. Ücretsiz var ya. Ücretsiz var da az var. Yapacak bir şey yok. Şu en sonki yaptığım, gösterdiğim şeyi alacağım. Tasarımı alacağım. Bakalım hangisiydi o? Hangisiydi? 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 Şurada bir yerdeydi o. Şurada bir yerdeydi. Hangisi? Bakacağız hemen. Pro. Ücretsiz. Bak şu da olabilir ha. Bu da güzel. Bunu aldım. Bunları güzelce delete tuşundan siliyorum. Üzerine tıklıyorum. Bir daha siliyorum. Bu yazıyı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burasını da değiştireceğim. Bunu da sildim.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey bırakmadı. Bunlar kaldı. Değil mi? Bunlar kaldı. Buraya gidiyorum. Kendiniz istediğiniz şekilde şu ben yaptım arka kendinizin fotoğraf çekip CapCut'taki arka plan kaldır kısmından kaldırıp telefondan bilgisayara aktarıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yaptım. Bunu aldım. Hemen gelecektir zaten şuraya. Bakın geldi hemen. Bunu biraz büyüteceğim ki bakın ok işaretiyle yapmışım elimden. Şöyle buraya koydum kendimi. Bitiş ekranı güzel bir şekilde olacaktır. Bunu yaptım. Buraya metin kısmına geldim. İsterseniz buradan bir baş ekle kısmından ekleyebilirsiniz. İsterseniz de buradan güzel şeyler seçebilirsiniz. Burada tasarımlar, güzel tasarımlar var. Güzel tasarımlar var burada. Ben ilk bunu alacağım. Bunu aldıktan sonra şuraya ilk önce kanalıma ne yazalım? İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz bu arada. Ne yazalım? Bu videoda bu videoları da bakın büyük geldi. Hemen bunu böyle büyüteceğim ve bunun yazısını küçülteceğim. Hemen şöyle yapayım. Kalın yapayım. İtalik olsun ve bunun küçülteyim. Hemen küçültme tuşuna basıyorum ve küçültüyor. Bak küçültüyor, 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 küçülsün, küçül, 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 küçül. Hop, aynı boyutta olsun. Geldik buraya. Burada ne yazalım? Bu videoları da kaçırmayın. Şöyle buraya kaçırmayın. Kaçırmayın. Yazdık mı? Yazdık. Bunu da bir kalınlaştırdık bunu biz. Bu kalınlaşmadı. Dur bakayım. Bu kalınlaşmadı. Bu biraz kalınlaşsın bakalım ya. Şöyle kalın, italik. Okey. Bakalım oldu. Bunu da biraz küçültelim. Boyutunu. Biraz küçültelim şunun boyutunu. Hop. Tamam. Oldu mu?
Biraz hop, bir dakika. Enter tuşuna basıp ayırıyoruz hemen. Bu böyle oldu. Değil mi? Buna oldu. Hemen buradan bunun boyutunu küçülteyim ve renklendirelim. Buradan da güzel yapalım. Şöyle parmağımızın olduğu yere koyalım. Rengi, bunu biraz büyütmek istiyorum. Küçülttük ama büyütmem lazım. Gözükmesi için şöyle büyütmem lazım azıcık. Evet. Gördüğünüz gibi bunu da biraz büyütelim. Bunu da büyüdü. Aynı boyuta getirelim. Tamam. Şimdi renklendirmeye geldik. Renklendirme kısmından geliyoruz. Buraya bir tane sarı yapalım bunu. Gördüğünüz gibi sarı oldu. Bu da bir kırmızı olsun. Tamam. Güzel oldu mu? Oldu. Şöyle biraz büyütelim. Hatta dur bakayım. Enter silme tuşu. Okey. Çok güzel. Böyle bu güzel, güzel oldu. Bu videoları kaçırmayın kısmı var. Şöyle biraz küçültelim. Tamam. Kendimi şöyle dışarı atalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Okey. Ayarladık mı? Ayarladık. Şöyle ayarladık. Kendimizi aşağı çekelim azıcık. Evet. Çok güzel. Bunu yaptık değil mi? Yaptık. Bunu buradan saniyeyi de ayarlamıştık önceden. Buraya arkadaşlar bakın, izleme bağlantısını paylaş kısmından değil. Buraya indirme kısmından geliyorsunuz. Bakın MP4 değil. JPG'de PNG. PNG'yi seçelim ve indirelim. İndirdik. Hemen indirsin. Bu indi. Değil mi? İndirdikten sonra bunu hemen masa üstüne atalım. Masa üstüne geldi. Bununla işimiz kalmadı şimdi. Şimdi çektiğimiz herhangi bir videoyu, tamam mı? Herhangi bir videoyu Camtasia kısmından, ben Camtasia kullanıyorum. Herhangi bir montaj kısmı ve montaj programından da yapabilirsiniz arkadaşlar. Java'yı açalım. Açılsın hemen Java.
Cave'yi açtıktan sonra New Project kısmı var. Proje yani. Ne proje? Buna basıyoruz. Bu açıldı. Herhangi bir yaptığımız videoyu alıyoruz. Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Bunu buraya koyuyoruz. Bu resimmiş, pardon. Bunu silelim. Delete. Tamam. Şu üstteki video galiba. Bunu aldık. Bunu buraya attık. Buraya yerleştirdik bunu. Tamam mı? Bu yaptığımız, en son yaptığımız resmi de hani şey yaptığımız videonun sonundaki bitiş ekranını yaptığımız PNG dosyasını, resmini aldık. Şuraya herkesin görebileceği için 100 yapalım. Burası ayarlandı. Gördüğünüz gibi. İlk önce videoyu attık. Şöyle en son kısma gelelim. En son kısma gelelim. Ve şuraya gördüğünüz gibi buraya 20 saniye yaptık ya. Buraya koyuyoruz. 20 saniye. Sonra bunu ayarlamak için azıcık bunu biraz küçülteceğiz. Şöyle tam boyut olsun. Böyle yaptık. Gördüğünüz gibi yaptık. Hafif şöyle bir kenara doğru çittirelim. Evet. Oldu. CTRL, bak CTRL P tuşuna basıp burası açılıyor. Burası açıldıktan sonra sonraki MP4 olması lazım arkadaşlar. Şurası MP4 olması lazım. Buraya tıklamanız lazım. Buraya tıkladıktan sonra sonrakiye tıklıyorsunuz. Sonrakiye tıklıyorsunuz. Sonrakiye tıklıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Buraya ismini yazıyorsunuz. Burayı masaüstü olarak ayarlıyorsunuz. Masaüstünüze gelmesi için. Ayarladıktan sonra tıklayıp videonuz kaydediliyor. Ben kaydettiğim için hiçbir şey yapmayacağım. İptale basacağım. Kaydettikten sonra arkadaşlar bunu ben kapatacağım. Kaydettiğinizi varsayalım. Kaydettikten sonra arkadaşlar Google amcamıza giriyoruz. Tamam mı? Google amcamıza girdikten sonra burada YouTube kısmından bir saniye şöyle YouTube kısmından YouTube giriyoruz. YouTube kısmından YouTube'a girdikten sonra eğer arkadaşlar şurada video oluştur kısmı var. Oluştur kısmı, video yükle kısmı var. Buraya video yükle kısmından videonuzu Yaptığınız, montajladığınız videoyu atıyorsunuz buraya. İsmini, cismini, bütün her şeyini, etiketini, bütün her şeyini yazıyorsunuz. Küçük resmini ayarlıyorsunuz. Küçük resmini ayarladıktan sonra arkadaşlar hemen küçük resmini ayarladıktan sonra YouTube'a tekrar girip, daha doğrusu ben gösterdiğim için yapacağım. Siz devam edeceğiniz YouTube kısmından geldiğiniz zaman aynı ekrandan ilerledikten sonra şurada yani YouTube'a videonuzu atıyorsunuz. Tamam mı? Sonra videoyu attıktan sonra düzenleyici kısmı var. Videoları bakın, videoları düzenleyici kısmından bakın, videoları yönet kısmından giriyorsunuz. Bu sayfa açılıyor size. Hemen geliyorsunuz. Buraya mesela arkadaşlar, buraya kalem kısmına tıklıyorsunuz. Şurada düzenleyici kısmı var. Düzenleyiciye basıyorsunuz. Bu sayfa önünüze açılıyor arkadaşlar. Şu ok tuşunu alıyorsunuz. En sona taşıyorsunuz. Tamam mı? En sona taşıdıktan sonra ok tuşu orada kalıyor. Şurada en altta bitiş ekranı var arkadaşlar. Bitiş ekranından buradan videoyu seçiyorsunuz ve bitiş ekranında şurada gördüğünüz gibi bakın videoyu attığınız zaman şurada yaptığınız bitiş ekranı gözükecektir zaten sizin. Buraya hemen bitiş ekranı gözükecektir şu alandaki video kısmında. Sonra çektiniz ya, video kısmı gözükecektir yaptığınız bitiş ekranı. Buradan da videoyu seçip buraya üzerine düzgün bir şekilde koyup kendinizde bitiş ekranı yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.